Kudüs, binlerce yıldır dinlerin, medeniyetlerin ve imparatorlukların gözbebeği. Dünyada hiçbir şehir bu kadar çok kutsal anlama sahip değil. Hem Yahudiler, hem Hristiyanlar, hem de Müslümanlar için Kudüs, ilahi bir merkezin adı. Kudüs'ün tarihi yaklaşık 5000 yıl öncesine kadar uzanır. İlk olarak Kenanlılar tarafından kurulan şehir, zamanla Davut ve Süleyman Peygamber döneminde Yahudi Krallığı'nın başkenti oldu. Süleyman'ın inşa ettirdiği Kudüs Tapınağı, Yahudiler için dünyanın merkezi sayıldı. Ancak şehir defalarca yıkıldı, yeniden yapıldı, farklı medeniyetlerin egemenliği altına girdi. Yahudilikte Kudüs, Tanrı'nın seçtiği şehir olarak kabul edilir. Ağlama Duvarı, yani Süleyman Tapınağı'nın kalıntıları, Yahudiler için kutsal bir ibadet yeridir. Her yıl milyonlarca Yahudi, dua etmek için Kudüs'e yönelir. Hristiyanlar için Kudüs, Hz. İsa'nın yaşamının en önemli olaylarının geçtiği şehirdir. Son akşam yemeği, çarmıha gerilişi ve dirilişine inandıkları Kutsal Kabir Kilisesi, Kudüs'ü Hristiyan dünyasının kalbi yapar. Orta Çağ'da düzenlenen Haçlı seferlerinin en büyük nedeni de bu kutsal topraklara hakim olmaktı. Müslümanlar için Kudüs, Mescid-i Aksa'nın bulunduğu mübarek şehirdir. Kur'an'da çevresi mübarek kılınan yer olarak anılır. Ayrıca İsra ve Miraç hadisesinde Hz. Muhammed'in Mescid-i Aksa'dan göğe yükseldiğine inanılır. Bu yüzden Kudüs, Mekke ve Medine'den sonra İslam'ın üçüncü kutsal şehridir. Kudüs, sadece taş ve toprakla örülü bir şehir değil, İnançların, duaların ve tarih boyunca milyonlarca insanın kalbinin attığı yer. Bu yüzden ona barış şehri denmiş ama belki de en çok barışı özleyen şehir Kudüs'tür.